Bu akşam canlı yayın konuklarımızdan birisi de Besim Tibuk, Liberal Demokrat Parti'nin Genel Başkanı Sayın Tibuk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan Bey.
Canlı yayın konuğumuz oldu. Teşekkürler. Az önce Profesör Türker Alkan'la siyasette alternatif arayışlarını, siyasetteki tıkanmayı konuştuk.
Evet. Evet. Evet.
Siz de siyasette arayışı olan partilerden birisiniz. Nedir? Türkiye neden sorununu çözemiyor? Nasıl bir analiz yapıyorsunuz bu manada?
Türkiye'de ekonomiyi, siyaseti bilmeyen beceriksiz adamlar iktidarda olursa böyle olur. Bu sürpriz midir? Yani şimdi bu ekonomik programın çöküşü size göre sürprizdir. Açın bizim interneti 15 ay evvelki benim demeçlerimi okuyun. Sürpriz mi yani? Bunlar sürpriz midir? Hayır.
Krizi bekliyordunuz ya.
Suyu bırakırsan aşağı akıyor mu? Gürkan, aşağı mı akar su, yukarı mı akar? Bu kadar basittir bunlar. Yani siz bu hükümetten bir şey mi bekliyordunuz?
Yani siyasetteki sorunlar kişilerden mi kaynaklanıyor?
Hayır, hayır.
Türkiye'deki siyasetçilerin yeteneksizliğinden mi kaynaklanıyor diyorsunuz?
Şimdi şöyle. Şimdi siyasetçilerimiz, ben Liberal Demokrat Parti olarak şunu söyleyeyim. Yani partinin kuruluşunun amacı bu. Bütün partiler Ankara partileridir. Siz Ankara'da bulundunuz. Bu tamamen memur mentalitesidir.
Evet.
Yani olaylara doğru teşhis koyamazlar. Gerçek hayatı bilmezler. Bunların dünyadan haberleri yoktur. İşte son kriz budur. İşte bu memur mentalitesidir. Mesela 2 gün evvel nedir? Sosyal Güvenlik Bakanı şey primini arttırıyor. SSK primlerini. <laughs> Bu tipik mentalitedir. Bu vergi mentalitesi memur mentalitesidir. Ankara esas olarak özel sektöre, Türk halkına düşmandır. Ankara partileri budur. Liberal Demokrat Parti değişik bir partidir. Liberal Demokrat Parti'nin iddiası Ankara'ya gidip Ankara'ya adam etmektir. O sizin çok gördüğünüz büyük binalar var ya, hepsi kapanacak. Kimi tavuk kümesi olacak, kimi üniversite olacak. Bedava dağıtacağız. Ankara'dakilere de söyleyeyim, biz kuvvetleniyoruz. Emlaklarını satsınlar. Sonra çünkü çok ucuzlayacak. Yani biz iktidara gelince Ankara'yı boşaltacağız. Onun için arada fark ne var diye soruyorsunuz. Arada hiçbir benzerlik yok ki farkı anlatayım ben size. Yani Liberal Demokrat Parti gerçek çalışan esnafı, iş adamı, yani gerçek üreten, yaratan adamların partisi. Evet.
Peki ama siz böyle söylüyorsunuz, bunun için iktidar olmanız lazım.
Evet.
Bir şeyler yapabilmek için iktidar olmanız lazım.
Herhalde iktidar olmanız lazım.
Nasıl bir politika uygulayacaksınız bilmiyorum ama son seçimde aldığınız oy oranı %0,41, oy sayısı ise işte 35 milyon civarında seçmen var, 127 bin.
Evet. Doğru, doğru. Evet.
Halk Liberal Demokrat Parti ya da genel olarak liberal partilere pek fazla da ilgi göstermiyor gibi, ne dersiniz?
Size öyle geliyor.
Efendim sayılar var.
Demin Türker Bey de bir ufka bakıyordu. Yanlış ufka bakıyor. <laughs> Siz gidin bir etrafınıza sorun bakalım. Ha, gidin bir esnafa. Gidin bir çarşıya çıkın. Liberal Demokrat Parti'yi bir sorun. Herkes bizi tartışıyor. Şimdi bakın 99 bunun tartışması yok.
Oylarımız arttı diyorsunuz yani 99'dan bu yana seçimlerden sonra.
99 seçimleri bir kim vurdu seçimidir. O medyanın büyük yalakalığıyla. Öyle şey işte Öcalan yakalandı, işte Kıbrıs'ı da Ecevit fethetmişti. O sırada MHP'yi de gazlayarak sizin medyanın başarısıyla halkı yanıltan böyle bir seçimdir. Ben 19 Nisan'da da söyledim. Dedim ki Türk halkı hata etmiştir, sonucuna katlanacaktır. Gayet açık. Şimdi Liberal Demokrat Parti az oy aldı. Neden? %3 civarında, 3,5 civarında sempatizanımız vardı. Tanınma oranımız %15-20 idi. Tabii insanlar oyumuz heba olmasın diye bize oy vermediler. Bir dahaki seçimde görün bakalım. Birinci parti kim? İktidar kim? Siz bakın internet sitemize girin.
Kaç oy bekliyorsunuz?
Bir aydır bizim internet sitemizde kime oy vereceksiniz diye bir site var. İkinci defa oy atamıyorsunuz bir kompüterde. Bir oy atabiliyorsunuz. Bize bu akşamki oy oranı atılan 485 bindir. Buna siz biraz gülümseyeceksiniz. Çünkü haberiniz olmadığı için böyle gülmeniz normaldir. Ama bizim parti büyük güçlenerek gelişen bir partidir. Ve büyük ilgi var. Anadolu'da, İstanbul'da, iş adamlarında, esnafta gürül gürül geliyorlar. Bunu görmeniz için tabii buralardan çıkıp ya halka inmeniz lazım ya bizim partiyi görmeniz lazım. Yoksa belli bir çerçeve içinde kalınca Liberal Demokrat Parti'yi göremezsiniz.
Görebildiğim
İkincisi, medya olarak sizi bırakıyorum. Diğer bütün büyük medya kuruluşları bizim bütün çözüm önerimize soğuk baktılar. Hiç haberini bile yapmadılar. Size söylüyorum, 15 ay evvel biz bu programın iki çürük ayağı olduğunu bar bar bağırdık. İnternetimizde resmen yayınlar var. Hangisi bir tanesi yayınladı bunu? Ne yaptılar 15 ay evvel? Program için Cumhuriyet tarihinin en büyük programı diye yalakalık yaptılar mı, yapmadılar mı? Sen söyle bakalım. Ne oldu bu kriz? Bunların hepsi şey değildir. Bu gökten inmiş bir kriz değil.
bundan sonrası için neler söyleyeceksiniz?
Bundan sonrası
Madem bugüne kadar olan durumu iyi gördünüz, bundan sonrası için tahminleriniz neler?
için şunu söyleyeyim. Kemal Derviş yeni bir yüz ama fazla bir şey yapamaz.
Neden?
Ne de olsa bir memurdur. Devlet işte Dünya Bankası'nda bir üst düzey bürokrattır. Bu olay siyasi bir olaydır. Ne yaptı? IMF ne dedi? 6,5 milyar dolar veriyorum, onu vereceğim dedi. Yeni bir şey yok. Yani 6,5 milyar doların IMF'nin son Kasım'da söz verilmişti. Ankara'dakilere biz tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki bak, iki yangın var. Ölüyor millet. Yıkılıyor. Sizin o ISO raporu yanlıştır. %69 sıkıntıda değil. Birçok iş adamı sıkıntısını belli etmez. Bankalarla başı derde girmesin diye. %95'tir sıkıntı. Bunu bilin. Biz diyoruz ki iki yangın var. Türk parası, döviz. Türk parasını bir kısmını para basarak karşılayın diyoruz. İzah da ediyoruz. Para basılabilir. Enflasyon olmaz. Bunu dün de izah ettim TGRT'de. Uzun uzun anlatıyorum. Yani bizim politikalarımız gizli değil. İkinci diyorum ki 6,5 milyar dolar yetmez. Nedir bu? Sayın Ecevit Bakanlarını alacak, Bush'tan randevu alacak, gidecek ve 25 milyar dolarlık hazine bonosu çıkacak. Türk hazine bonosu. Amerikan hazinesinin kefaletiyle 10 sene vadeli. Bakın bu okeylenirse zaten güven doğar. Yani özel bankalardan Türkiye'ye para akmaya başlar.
Yabancı bankalardan, yabancı özel bankalardan ne kadar
Tabii şimdi önce Amerika'yı ikna etmek lazım. Amerika için bu kefaleti vermek zor iş değildir.
verirler mi?
Tabii veririz. Biz onun yakın müttefikiyiz. Ya Türkiye karışırsa Amerika'nın lehine mi olur? Onun için burada hata yapılıyor. Bakın uyarıyorum. Sayın Derviş neredeyse bir aydır geldi. Siz söyleyin bakayım yeni bir şey mi söyledi? Efendi güler yüzlü sempatik adam. Ne yapacak? Gidip gelecek, diyecek ki 6,5 milyar dolar. Üstelik bu para daha hesaba geçmedi Gürkan Bey. Madem vereceksin geç şunu hesaba da karşılığında Türk parası basayım, piyasayı rahatlatayım.
Sizin öneriniz 25 milyar dolarlık Amerikan kefaletindeki bir para.
Evet, şimdi ben tavsiye ediyorum kardeşim, bu yapılmıştır. Bakın bazıları böyle saçma sapan şeyler söylüyorlar. Yok Amerika'ya gidersen Kıbrıs'ı feda edersin, Irak. Bunlar palavradır. Sen milli politikandan herhangi bir taviz vermiyorsun. Bak Japon Başbakanı 3 gün evvel Amerika'daydı. Bir ay sonra istifa edecek adam. Reytingi %10'un altında Japonya'da. Gitti. Niye ne konuşuyor biliyor musun? Japon bankalarının 1 milyar dolarlık kötü kredileri var. Batmış. Bunun için destek istiyor. Bizimki de gitsin, 25 milyar dolar kefalet büyük para değil ama Türkiye için önemli. Psikolojik olarak da önemli. Çünkü diyorum yangın var. Yangında önce yangını söndüreceksin. Diğer şeyleri sonra yapacaksın. Diğer söylenen reformlar doğrudur, yapılmalıdır. İşte devlet bankaları şöyle olacak, özelleştirme, ama şunu unutmayın. Gürkan Bey, bu yangında özelleştirme olur mu? Sen söyle bakalım kim kaça alır? Hadi bugün ben özelleştirme yapayım. Kime ne fiyat verecekler? Bu %200 faizin olduğu, parasızlıktan piyasanın boğulduğu bir ortamda siz hangi adam Türkiye'nin sattığı, Türk devletinin sattığı mala para verecek? Bakın bu Arya telefonu var ya, bugün yapılsaydı 2,5 milyar dolar verecek miydi İş Bankası ile İtalya? 500 milyon dolar zor verirlerdi. Şunu söylüyorum, her şeyin değeri o ekonominin gücüne göre değişir. Bakın sizin televizyon, geçen sene sizin televizyon belki 100 milyona satılırdı. Bugün bu televizyonu 10-15 milyona zor satarsınız.
Yani Türkiye'deki bütün
Tabii. Bütün ekonomi daralınca değerler düşer. Bütün olay budur. Demek ki devlet likiditeyi, çünkü Merkez Bankası devletin elinde, özel sektörün değil. Likidite konusunda milleti boğmayacak. Ne Türk parası ne döviz olarak ve rahatlatacak piyasayı. Piyasa ölüyor. Ve Ankara'daki memurlarımız maaşlarına bakıyorlar. Çünkü onlar ekonomi olarak aylık aldıkları maaş zannediyorlar. Bir de Ankara'daki memurlar vergi verdiklerini zannederler. Ankara'da memur falan vergi vermez. O zaman formalitedir. Ama piyasayı, halkı bilmiyorlar. Onu söylüyorum.
size son bir soru, fazla vaktimiz kalmadı. Önümüzdeki dönem siyasetin geleceğine dair ne görüyorsunuz? Radikal bir değişim, bir dönüşüm bekliyor musunuz?
Hayır, hayır.
Kısa ve orta vadede.
Bu koalisyon gayet iyi gidiyor. Başarısız olsalar dahi ayrılmazlar. Şimdi ayrılıp ne yapacak adam? Şimdi şu üç koalisyon liderinden biri olduğunu sen düşün.
Sadece hükümet olarak değil, muhalefetiyle Türkiye'nin siyasi yapı.
Bak, muhalefet için bir şey söylemek istemiyorum. Bugün en ciddi muhalefet partisi biziz. Yani bugün Türkiye'nin en güçlü partisi biziz. Kadrosuyla, programıyla biziz. Bunu gelecek sene seçimde de göreceksiniz.
Seçim seneye mi diyorsunuz?
Seneye, sene sonunda, 1,5 sene sonra seçim olacak. Çünkü tahminen bizde seçim 3,5-4 sene sonra olur. Zannediyorum 2002'nin sonbaharında seçim olacak. O zamana kadar bu hükümete katlanacağız. Ama dikkat ederseniz ben seçim olsun bu sene demiyorum. Çünkü bu krizde bir de seçim lafını etmek bana göre mesuliyetsizlik. Başarısız bir hükümet var ama bu başarısız olmasına rağmen yeni bir seçim, yeni bir kriz kaldırmaz.
Daha kötü olur diyorsunuz.
Onun için benim görüşüm bu seneyi bu hükümete geçeceğiz. Ha benim tabii tavsiyem bizim söylediklerimizi bir dinlesinler. Yani bizim ne söylediğimizi dinlesinler. Biz bu konuda doktoruz, uzmanız. Baksınlar. Ve dediklerimizi de yapsınlar. Demesinler Besim Bey dediğiyle yaptık diye. Kendileri yapsınlar. Demin söylediğim o 25 milyar dolar çok kritiktir. Yurt dışı ziyaretini yapsınlar, gelsinler. Bir dahaki seçimde ne olur derseniz hiç merak etmeyin. Bir dahaki seçimde biz iktidar olacağız.
Zaten biz geliyoruz diyorsunuz, öyle mi?
Ondan sonra bakarız. Bir de bizi denersiniz. Bakalım yüzünüz gülecek mi ağlayacak mısınız? O zaman bakarız ona.
Besim Tibuk, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı.
Kendinize iyi bakın.
Bakalım Türkiye'de ve dünyada bugün başka neler oldu?